Eleştiride bulunmakta fayda var. Yani evet, adamlar pervasız olabilir, adam küstah olabilir, adam gidip Amerika'dan cesaret alabilir, kendini mağdur gösterebilir. Ama Müslüman ülkelerin de buna karşı çok sessiz kalıyor. Yani Türkiye dışında, bir de Katar dışında neredeyse sesini çıkartan kimse yok.
Konuşacağız. Kesinlikle.
Yani bugün bir Mısır, bir Dubai, yani Birleşik Arap Emirlikleri, bir Suudi Arabistan, yani bunların da burada ses çıkartması.
Kesinlikle. Sayın Par 8 aydır, Sayın Hocam 8 aydır hep bunu söylemedik mi? Benim dışımda katınız buradaki çok değerli katılımcılarla yorum.
Tabii yani burada şu kafadalar.
Yani petrolünü kessen bitecek işi.
Yani ben artık ben bunlara şunu söylüyorum.
Petrolünü kessen bitecek işi.
Sözde İslam ülkeleri diyorum artık. Yani gerçekten yani siz bu kadar yani göz göre göre bir katliam yapılıyor, bir soykırım yapılıyor. Ya siz bunu üç maymun oynuyorsunuz olayla ilgili. Yani ama
Bunlar Trump zamanında kürenin başında el ele fotoğraf verirler.
bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyorsunuz ama o yılan bir gün size de dokunacak. Yani zamanı geldiğinde size de dokunacak.
Ya aynen.
Onun için bir an önce yani burada bütün Müslüman ülkelerinin de bu olay karşısında en az Türkiye kadar ses çıkartması gerekiyor. Aksi halde adam zaten yapacağını yapıyor.
Evet.
Bir de yaptıklarından sonra gidip işte Amerika'da mecliste dakikalarca alkışlanıyor. Ve bunu alkışlayanların başında da bugün dünyanın aydınları, işte dünya teknolojine yön veren kişilerden dediğimiz Elon Musk da ayakta alkışlıyor.
Evet.
Ya anlatabiliyor muyuz? Yani bir yandan oyunun büyüklüğünü, arka planda aslında hepsinin aynı güçler tarafından yönetildiğinin bariz açık göstergelerinden biri. Bu nedenle biraz hani az önce de iki konuda da söylediğimiz gibi evet eleştirelim, evet şey yapalım ama bir iğneyi de kendimize batırmakta fayda var.
Evet.
Yani Müslüman ülkeler için kastediyorum.
Tabii. Tabii şimdi bu arada reklama gitmeden önce 5 dakikamız, hani Ankara'daki konuklarımıza söz verirsem yarım kalır ama az önce mesela istatistiki bilgiler Damla Hocam paylaştı bu WhatsApp sosyal medya konusunda. Mesela o da erkek, kadın ve toplam oranlamalarda %82 2022'de WhatsApp ilk sıradayken %85 2023'te ön planda, Instagram'ı ikinci sırada totalde, düzeltiyorum, YouTube ardından Instagram, yani YouTube'u ayrı bir yere koyuyorum ben, YouTube bence burada değil.
Hı hı. Hı hı.
Instagram dediğim gibi, Facebook, Twitter, aslında yani üç büyükler WhatsApp, Instagram ve Facebook olarak gözüküyor. Kadın erkek kullanımlarında da baktığımız zaman Erkeklerin bir tık daha fazla bunları vakit geçirdiğini görüyoruz.
Hı hı.
Değil mi? Yani bu sıralamalar.
2023'te biraz değişmiş sanki.
Evet.
Evet, ciddi bir farklılık var 2022 ve 23 arasında. İki cinsiyet arasında da ciddi farklılıklar var.
Ama %80'lere kadar gelen bir kullanım oranı.
Kadın Evet, evet.
Yani bu dehşet verici.
Çok, çok.
Hani <laughs> gerçekten dehşet verici bir şey.
<chuckles> Evet.
Bu yani tam bir bağımlılık yani. Bunun başka bir anlatılır sebebi bir şeyi yok.
Tabii.
Ha bunu böyle